Çok sevgili üç özürlü firma Valve. Cidden üçe karşı bir takıntın mı var diye düşünmeden edemiyorum bazen. Half-Life bir iki, Episode bir iki, Team Fortress bir iki, Portal bir iki, Counter-Strike bir iki. Bilmiyorsanız söyleyeyim. ikiden sonra üç geliyor. <laughs> Yıllarımız iki bin beş. Çok sevgili Tombik ve Karizma Gabe o sıralar Half-Life episodlarıyla uğraşıp biz oyuncuları mutluluktan çılgına çeviriyordu. Ancak hala ekip Half-Life'a daha fazla can katabilecek başka arayışların içine girmişlerdi. Bu esnada DigiPen Industries of Technology isimli oyun geliştirme ve dijital alanlarda eğitim veren bir okulda birkaç öğrenci toplanıp kendi akıllarındaki oyunu yaparak oyun dünyasına merhaba demek istiyorlardı. Narbacular Drop isimli bir oyun yaparak bu isteklerini yerine de getirmede ilk adımı atmışlardı aslında. Bu oyun basit tabir ile portal oyunun temel taşı olarak portallar ile bir yerden bir yere ulaşmaya çalıştığımız ve bulmacalar çözdüğümüz bir oyundu. Ve Gabe bu oyun ile aradığı yenilik fikrini bulmuş oldu. Gabe bu çocukları ekibine dahil ederek onlara inanılmaz bir kariyer başlangıç fırsatı da sundu. Bu çocuklar Half-Life evreninde geçecek farklı bir oyun tasarımı yaparak Narbacular Drop oyununun temellerini Half-Life evrenine yedirmekle görevlendirildiler. Ve bildiğiniz üzere Gabe'in bu hamlesi ve çocukların yaratıcı tasarımları ve aynı zamanda ilgi çekici hikaye seçimiyle Portal günümüzdeki haline gelmiş oldu. Portal iki bin yedi yılında piyasaya sürüldü ve eleştirmenler tarafından övgü yağmuruna tutuldu. Çünkü daha önce bu tarz bir oyunu kimse deneyimlememişti. Özellikle benzersiz bulmaca mekaniği, komik diyalogları ve sıra dışı hikayesiyle dikkat çekti. Dikkat çekti çekmesine de nedir bir oraya bir buraya ışınlandığımız oyun Portal? Aperture Science, Cave Johnson isimli bir adam tarafından kuruldu. Fakat bu deneysel araştırmalar yapan şirket kurulmadan önce Cave Johnson duş perdeleri satıyor ve büyük meblağlarda paralar kazanıyordu. Çünkü duş başlıkları sıradan duş başlıklarından farklıydı. Bu teknolojiyle harmanlanmış duş perdeleri Cave Johnson'ın teknoloji ve bilime olan tutkusunun en büyük kanıtıydı aslında. Duş perdelerinden kazandığı bu büyük meblağda paralar ile kendi tutkusu olan teknoloji ve araştırma işlerine adım atmak istiyor ve bu adımı ise Aperture Science isimli şirketi kurarak başarıyor. Yarattığı bu duş perdesi teknolojisiyle daha fazla para kazandıkça Aperture Science'ı da geliştirerek dönemin en büyük ikinci bilim şirketi olmayı başarıyor. Peki en büyük rakibi olan birinci sıradaki kim dersiniz? Tabii ki ışınlanma teknolojisiyle Half-Life'da yakından tanıdığımız Black Mesa isimli firma. Ki kendisinden G-Man ve Half-Life videolarında bahsetmiştim. Cave Johnson rekabeti seven ama her zaman kazanan tarafta olmak isteyen bir dayımızdı. Bu yüzden Black Mesa'yı rekabet açısından yakalayıp onları geride bırakmak istiyordu normal olarak. Fakat bu oldukça zorlu bir süreç olacaktı. Çünkü Black Mesa ışınlanma gibi korkunç büyüklükte bir teknolojiyle uğraşıyordu. Onlarla başa çıkmanın yolunun Onların uğraştığı teknolojiden geçtiği kanaatine varan Cavey, ışınlanmanın bir dalı olarak daha prototip bir ışınlanma teknolojisi üzerinde araştırmalar yapmaya karar verdi. Ve bu fikirlerinin sonucunda taşınabilir bir portal cihazı üretme fikriyle hem ışınlanma hem de herkesin kullanabileceği bir cihaz üretmeye karar verdi. Portal cihazının ilk prototipleri sırtta çanta gibi taşınan ağır cihazlar ile kontrol ediliyordu. Fakat bunun daha hafif ve kullanışlı bir hale getirilmesinde oy birliğiyle karar kılındı. Ve bildiğimiz standart büyüklükteki yüksek teknolojili portal cihazı bu şekilde üretilmiş oldu. Portal cihazının üretiminden kısa bir süre sonra Cavey ve ekibi ilk denemelerine de başladılar. Fakat bu iş için birçok insan deneye ihtiyaçları olduğunu fark etmeleriyle proje bir süre duraklatıldı. Sadece kadın erkek değil, yaşlı genç, şişman zayıf, kısa uzun, kısaca farklı farklı insan deneklere ihtiyaçları vardı. Bu yüzden Cave Johnson denek olmaları için insanlara bir fırsat sundu. İlanlar vererek ve paralar teklif ederek insanları denek olmaya davet ediyordu. Dönemin fakir ve yoksul insanları da normal olarak firmaya başvurularını yapıyordu. Fakat portal cihazı çok stabil çalışmıyor, aniden açılan bu portal kapıları kapanabiliyor ve denekleri parçalayarak ölümlerine sebebiyet verebiliyordu. Bu dengesizliğin sebebinin portalların açıldığı yüzeylerden kaynaklandığını keşfettiler. Araştırmalar yapıldı ve portalların stabil kalabildiği en mükemmel yüzeylerin ay taşları ile oluşturulmuş zeminler olduğunda hemfikir oldular. Şirket kasasındaki paranın büyük bir kısmı ile ay taşı alırken kalan kısmıyla deneklere para harcamaya devam ediyordu. Şirketin deneyleri için daha fazla ay taşına ihtiyaç duydukları bir dönemdi. Fakat kasalarındaki para gitgide de azalmaktaydı. Cave Johnson çok basit ve ucuz bir yöntemle ay taşı tedarik edebileceğini fark etti. Neydi bu yöntem biliyor musunuz? Ay'a portal açmak.
Ay'a portal açmak. Yok ebesinin artık. <laughs>
Cavey Johnson Ay'a portal açarak artık bildiğiniz ayı sömürür olmuş, oradan aldığı ay taşları ile çeşit çeşit portal test odaları oluşturmaya başlamış ve bu hikayeyi duyan bizler bu adam çıldırmış mı <laughs> A Q der hale gelmiş olduk. Yapılan bu test odalarında tuttuğu denekler ile tam gaz portal denemelerine devam etti. Portal denemelerine devam etti etmesine de her gün çok büyük sıkıntı ve ölümlerle sonuçlanan kazalar yaşanmaya devam etti. Neredeyse her gün birisi kaza sonucu ölüyor ve bunu örtbas ederek halktan gizliyorlardı. Bir gün yüksekten düşen birisinin bacak kemikleri ve vücut kemiklerinin çoğunun kırılması ile yeni bir ayakkabı teknolojisi geliştirerek yüksekten düşüldüğünde insan anatomisini bozmayacak ve zarar görmesini önleyecek ayakkabılar geliştirdiler. Bunu insanları kurtarmak için yapıldığını düşünüyorsanız ya kıyamam size, ne kadar ponçik ve iyi kalpli insanlarsınız. Tek dertleri düşen insanların öldükleri zaman kırılan portal cihazları ve zor bulunan denekleri kaybetmeleriydi. Zamanla ölen ve sakatlanan insanlar hükümet tarafından keşfedildi ve senato deneklerin sözleşme imzalamasından dolayı Johnson'a ceza veremedi.
Ama ölümlerden dolayı şirketi Aperture Science'ı suçlu göstererek yüklü bir tazminat cezasına çarptırdı. Ve bu durum Aperture Science'ın batmasına sebep oldu. Ancak projeyle artık iyice kafayı yiyen Johnson evsiz ve kimsesiz kişileri kaçırarak deneye sokuyor, hükümete karşı gizlilik içinde projelerini yürütüyordu. Johnson ve ekibin bilmediği başka bir sorun gün yüzüne çıkıyordu. Parçalanarak getirilen ay taşları toz halindeyken solunması insanlar için ölümcül etkilere sebep oluyordu. Bu toza fazlaca maruz kalan Johnson öleceğini anladığı zaman zihnini günümüzde çok bildiğimiz A I yani yapay zekaya aktararak bedenini olmasa da ruhunu ve fikirlerini yaşatmaya devam ettirecekti.
Why won't you die? Beneath this mask there is more than flesh. Beneath this mask there is an idea, Mister Creedy. And ideas are bulletproof.
Yani zihin aktarma projesi olan Genetic Lifeform and Disk Operation ismini verdiği projeyi hayata geçirdi. Kısaltılmış ismiyle hepimizin bildiği GLaDOS projesi böylece başlamış oldu. Fakat ay taşı yüzünden durumu ciddileşen Johnson bu projeye yetişemedi ve hayatını kaybetti. Bu durum için bir vasiyet yazan Johnson, eğer proje bitmeden ölürse asistanı Caroline'ın benliğini GLaDOS projesine aktarılmasını istemişti. Çünkü Caroline sürekli Johnson'ın yanındaydı ve projeye en az onun kadar hakimdi. Caroline bunu başta kabul etse de proje hayata geçirildiğinde öleceğini öğrenince yan çizmeye karar verdi ve zorla da olsa GLaDOS projesi hayata geçirildi. GLaDOS artık şirketteki güçlü yapay zekaydı ve Caroline zorla bu yapay zeka yüzünden öldürüldüğü için insanlıktan nefret ediyordu. Bu yüzden deneklerin hepsini öldürmek istiyordu. Fakat Aperture Science çalışanları tarafından benliği bastırılıyor ve tabiri caizse dayak ile eğitiliyordu. GLaDOS nefreti ve öfkesini yapay zekası ile bir süre gizlemeyi başardı ve bilim insanlarının tamamen güvenini kazandı. Bir gün bilim adamlarından testler için yüksek miktarda nörotoksin istedi. Bilim adamları mal, bilim adamları salak. Bu aldığı nörotoksin ile GLaDOS bütün bilim adamlarını öldürüp intikam aldı diye düşünüyorsanız yanıldınız. Bu nörotoksin ile bilim adamlarının yarısını öldürüp geri kalanını Portal projesinin zoraki denekleri haline getirdi. Ne psycho karı ama. Zaman geçer ve tesisteki bütün bilim adamları bir şekilde ölür. Fakat GLaDOS bu işin peşini bırakmaz. Daha önce hükümetten gizli toparlanan ve gelecekte kullanılmak üzere Aperture Science'ın derinliklerinde uykuda olan denekleri bir bir uyandırır ve portal deneylerine bu denekleriyle devam eder. Tam bu sırada sizlere birinden bahsetmeliyim. Dowd Rutman. Dowd tesiste çalışan bir bilim adamıydı ve GLaDOS'un elinden kaçmayı başaran tek kişiydi. Yaşadıkları onun delirmesine ve tesisin içinde GLaDOS'a yakalanmadan dolaşmasını olanak sağlayan bir kişi haline getirmişti onu. Üzerinde kalp şekli olan ikonik küpü ile konuşan bu ex bilim adamı bir gün veri merkezi sistemine sızar ve uyuyan deneklere bir göz atar. Sel isminde birini görür ve bu kişinin inatçı ve zekası yüzünden testler için uygun olmadığı ve projeden çıkartılması gerektiği ile ilgili bilgiler görür.
Listenin sonuna atılmış olan ve uykuda olan bu kadını listenin başına çeker ve bir sonraki uyandırılacak kişi olarak onu seçer. Ve evet, bu kişi portaldaki ana karakterimizdir. Test laboratuvarında uyanan ana karakterimiz first person modunda elinde bir portal silahı ile pastaya ulaşmaya çalışır. Evet, pastaya. <laughs> Oyundaki GLaDOS karakteri gelmiş geçmiş en korkunç yapay zeka olmasının yanı sıra aşırı mizahi yapısı ile biz oyuncuları güldürmeye ve pastaya ulaşırsa onun hem pasta yiyebileceğini hem de bu deneyden kurtulabileceğini söyleyerek kandırmakta. Velhasıl kelam ana karakterimiz Chell bir şekilde tesisten kaçmayı ve hayatını kurtarmayı hedeflemektedir. Oyunun sonunda GLaDOS ile epik bir mücadelede GLaDOS'u yeneriz ve oh deyip derin bir nefes almamızı sağlayan gökyüzünü görüyoruz derken birisinin bizi sürüklemeye başladığını görüyoruz ve oyunumuz böylece bitiyor. Ve ikinci oyuna geçmemizle işlerin daha da karmaşık bir hal aldığını anlıyoruz. Bizi sürükleyerek götüren kişinin Doug Rattmann olduğunu ve yaşam destek ünitesine bağlanmamız gerektiğini öğreniyoruz. Aksi takdirde Chell ölecekti. Bu sebeple Doug bizi yaşam destek ünitesine geri bağlıyor ve ana karakterimiz Chell tesisin altyapısındaki o uzun uykusuna geri dönüyor. Red Lab isimli çizgi romanda Chell'in elli bin yıllık uykuda kaldıktan sonra uyandığı gibi korkunç bir gerçeği öğreniyoruz. Geçen elli bin yıl ve tesisin yönetiminden sorumlu GLaDOS'un öldükten sonra ve geçen zamanda yaşanmış deformasyonu biz oyunculara inanılmaz bir şekilde yansıtmışlar. Bize ikinci oyunun başından itibaren yol gösteren küçük sevimli bir robot var. Adı Wheatley. Hem bizim yol arkadaşımız oluyor hem de bu kimsesizlik içinde bizim tek sığınağımız oluyor. Fakat Wheatley yaptığı bir hata sonucunda GLaDOS'u uyandırıyor ve eski düşmanımız ile bir kez daha karşılaştıktan sonra onu yeniyoruz ve Wheatley Aperture Science'da GLaDOS'un yerini alıyor. Wheatley GLaDOS'un yapay zeka çekirdeğini çıkararak onu patates şeklinde bir enerji kaynağına dönüştürüyor ve geri kalan maceralarımızda patates GLaDOS bize eşlik ediyor. <laughs> Ve artık ana düşmanımız GLaDOS değil. Başından beri niyeti kötü olan ve GLaDOS'un koltuğunu ele geçirmek olan Wheatley artık bizim baş düşmanımız haline geliyor. Wheatley'e karşı sürdürdüğümüz mücadele boyunca biz ve Patates GLaDOS tesisin derinliklerine ulaşmaya ve GLaDOS'un orijinal vücudunu bulmaya çalışıyoruz. Sonunda GLaDOS'un asıl vücudunu bulduğumuzda Wheatley vücudu ele geçiriyor ve daha fazla kontrole sahip oluyor. Chell final bölümünde Wheatley'i alt etmek ve GLaDOS'un kontrolünü geri almak için Patates GLaDOS ile işbirliği yapıyor ve bu savaşın sonunda GLaDOS tekrar kendi vücuduna geri dönüyor. Ve tabii ki tesisin kontrolünü de tekrar geri alıyor. Yaptıkları bu işbirliği sonunda Chell, Aperture Science Enrichment Center'dan nihayet kurtuluyor. Ancak bu portal oyunlarının sonu olmuyor tabii ki.
Yani hikaye böyle mutlu mesut bitiyor sanıyorsanız çok yanıldınız sevgili ponçikler. Oyunun multiplayer modunda oynadığınızda GLaDOS'un elinde birçok uykuda insan olduğunu görüyoruz ve oyun devamının geleceğini altını çizerek bu şekilde son buluyor. Ama devamı gelmiyor. Neden? Çünkü Valve ikiye kadar saymayı biliyor. Neyse ponçiklerim, bu uzun videonun da böylece sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olarak bana destek olabilir. Videoyu beğenerek beni coşturabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.
Bleeding Saninaria, gently grieving in captive misery. Darkness sings a forlorn song, yet our hope can still rise up. Nightmares come when shadows roll.